Selam sevgili dostlar, MOD Kod'da kodlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen dersimizde PHP'de onlink uygulamasını yapmıştık. Yani güncellediğimiz logoların eski resimleri silip yeni resimlerin kalmasını sağlamıştık. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şu an klasörümüzde bu logomuz var. Mesela bu logoyu değiştirelim. Ne yapalım? Gelelim şuraya mesela şuradan PHP resmimizi alalım. Kaydet diyelim. Ve logomuz gelsin. Bakalım eski logo silindi. Şu şekilde arkadaşlar. Bir de aynı resmi logomuzu yükleyelim. Kaydet dediğimde güncellediğim resim sadece kalıyor. Bugün ise web sayfamızın ön yüzüne işlem yapacağım arkadaşlar. Logomuzu çekeceğiz şuraya. Ve bu mutfak kategorilerini de ön sayfada listelemeye çalışacağım sizlerle beraber. Başlayalım arkadaşlar. İlk olarak indeks sayfamızı açalım. Nerede bu? Code mode. Burada index.php. Evet. Burada header'ımız var. Burada dünya listesi, burada slider. Evet, ilk buyla buna çalışacağız bugün. Header'ı açalım arkadaşlar. Ayarları çekmemiz için ilk önce buraya bir bağlantı.php dosyamızı include edelim. Bakalım var mı? Yoksa admin'tekini alacağım. Şöyle bakalım, dosyadan aç diyelim. Bağlantı yok. Tamam. Gelelim şuraya klasörümüze. Pardon. Admin'in içine gelelim. Şuradan bağlantıyı kopyalayalım ve Fodnot'un ana diziline atalım. Şimdi bunu include'la header'ımıza dahil edelim arkadaşlar. PHP include bağlantı.php diye sayfamıza dahil ediyoruz. Evet, bakalım bağlantımız dahil mi? Herhangi bir sıkıntı var mı sayfamızda? Şu an bir sıkıntı gözükmüyor. Bağlantımız dahil. Şimdi bize bir SQL komutu lazım dostlar. Ayarlarımızı çekelim, logomuzu çekelim. Gelelim dolar işareti ayar sorgu diye bir değişken oluşturalım ve bunu veri tabanından gelen dolar işareti db'ye eşitleyelim. Ve daha sonra SQL komutlarımızı prepare fonksiyonu ile başlatalım. Select yıldız from Neyi alacağız? TBL ayar tablosunda where ayar ID eşittir soru işareti diyelim. Böyle bir kullanım şekli de var arkadaşlar. Gelelim bunu dolar işareti ayar sorguyu execute ile bir diziye alalım. Hangi dizin? Sıfırıncı dizi. Noktalı virgülümüzü koyalım. Çünkü otomatik increment olmuyordu. Tek bir yeri güncelliyorduk ayarlarda. Dolar işareti ayar çek şeklinde bir değişken oluşturuyorum ve bunu ayar sorguya eşitliyorum. Dolar işareti ayar sorgu ve bunu fetch parantez açıyorum. Bir dolar sonra son diziyi sonlandırıyorum. Diziyi sonlandırıyoruz arkadaşlar. Ve böylece veri tabanımızdan bütün istediğimiz bütün ayarları çekebileceğiz böylece. Gelelim bakalım veri tabanımızda ne ayarlar vardı. Şuradan veri tabanımıza girelim. Localhost phpMyAdmin. Niye bu kadar ağır bu ya? Hadi. Evet. Buradan yemekler veri tabanına girip ayarlara geçelim bakalım. Ayar logomuz var. Ayar URL, ayar title alalım. Geliyorum şuraya arkadaşlar. PHP taglarımı açıyorum, kapatıyorum ve geliyorum. Echo dolar işareti ayar çek. Neyi çekeceğim arkadaşlar? Ayar title. Bakalım sayfamıza gelecek mi? Yeniliyorum. Hata online 5. Ne diyor? 8 bir hata var diyor. Hemen bakalım. Select ayar sorgu eşittir prepare select from tbl ayar where ayar id ayar sorgu exec. Ha, bunu yanlış yazmışım. Execute. Şimdi yenileyelim dostlar. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Evet, bakın buraya localhost mod geldi. Diğerlerini alalım arkadaşlar. Açıklamamız var, yazar var. Keyword var mı? Onu da alalım bakalım.
Keywords content böyle kalsın şimdilik. Content'ini de boş bırakalım. Aynısını çekelim zaten. Kaydediyorum. Bak mesela burada şimdi neyi alacağız? Anahtar kelimelerimizi alacağız. Geliyorum şuraya. Nereye? Buraya. Evet, şuraya. PHP echo dolar işareti ayar çek. Anahtar içinde neyi alacağız? Veri tabanımıza bakalım hemen. Anahtar key. Ayar key. Alalım arkadaşlar. Kaydedelim. Sayfamızı yenileyelim. Ve kaynağını görüntüleyelim. Bakalım burada nerede çıktı? Mesela ayar keywords niye gelmedi? Kaydetmedik mi? Kaydettik. Ayar çek, echo, ayar key gelmesi lazım. Bu şekilde ayar çek, ayar key. Bakalım tekrardan. F5 yapalım. Kaynağı görüntüleyelim. Allah Allah. Niye çekmedi ya? Hemen bakıyoruz dostlar. Ayar key. Ayar title. Bu title'ı çekiyor mu? Title'ı da boş çekiyor ama burada. Evet. Web tabanımızın ismi mi yanlış? Bakalım. Tablomuzun ismi. TBL ayarlar ya. Pardon dostlar. Böyle yapıştıralım. Şimdi deneyelim. Evet bakın. Yemek tarifleri, PHP deneme böyle gelmiş. İsmimiz de geldi. Tamam. Şimdi diğerlerini çekelim arkadaşlar. Açıklamamızı alalım. Aynı şekilde şunu kopyalıyorum. Ctrl C, Ctrl V diyorum ve veri tabanından açıklamayı alalım.
Ayar desk. Şöyle yapıştıralım. Şuraya da ayarı alalım. Ayar yazar, yani yazılımcımızı alalım. Şimdi kopyalayalım. Ctrl C gelelim şuraya, Ctrl V diyelim. Neydi? Orta. Alalım şurada. Yapıştıralım ve sayfamıza kaynağını tekrardan bakalım. F5 diyelim. Açıklama PHP genelge sayfası yapımı, yazar mod kod. Evet. Böylece verilerimizi çekmiş olduk. Şimdi ise logomuzu çekelim arkadaşlar. Gelelim logomuzu bulalım. Logo burada. Şuraya geliyorum logomuza. Admin'in içinde PHP echo dolar işareti ayar çek. Neyi çekiyorum? Ayar alt logo. Bakalım. F5 diyorum. Evet, logomuz geldi ama arka planı düzelteceğiz arkadaşlar. Saydam yapmamız lazım. Evet, logomuz da geldi. Şurada altta bir şey daha var, onu da alalım. Aynı şekilde. Ctrl C, Ctrl V. Evet dostlar, böylece ayarlarımızda logomuzu ve diğer ayarlarımızı çekebiliyoruz artık. Bu footer işleminin de ilerleyen zamanlarda bu kategori işlemlerini falan yaptıktan sonra hepsini düzenleyeceğim arkadaşlar. Şimdi ise şu mutfaklarımızı çekelim şuraya. Gelelim şuraya. Bu dünyaydı. Evet, dünya. Kaç tane var burada? Bir taneye düşürelim. Şöyle bir bakalım. Komple hepsini kapattı burada. Açalım tekrardan. Şurası. Evet. Bunu kapatalım. Bunu da kapatalım. Bir tane bırakacağız. Bunu da while ile döndüreceğiz arkadaşlar. Evet. Silelim. Bir tane bırakalım. Tamam. Bunu açalım. Şuradan itibaren sorgumuzu çalıştıracağız. Şöyle. Geliyorum şuraya arkadaşlar. Yine SQL sorgularımızı başlatacağız burada. İlk önce dolayısıyla PHP taglarımızı açalım ve kapatalım şurada. Gelelim. Dolar işareti kategori çekeceğiz zaten. Kat sorgu değil. Eşittir diyelim. Veri tabanından gelen db değişkeni ve bununla da prepare komutu ile SQL komutlarımızı hazırlayalım.
Burada ne oluyor ya? Yanlış bir şey mi yaptık? Şöyle buradan yapmayalım da şuradan dosyayı direkt açalım. Dünya. Evet. Şuraya dolar işareti kat sorgu diyelim, eşittir dolar işareti db ve bunu prepare komutu ile SQL sorgumuzu hazırlayalım. Select yıldız from tbl mutfak mıydı? Bakalım. Evet, tbl mutfak. Hepsini çekeceğim arkadaşlar burada. Noktalı virgülümü koyuyorum. Daha sonra geliyorum, kat sorguyu execute ile diziye alıyorum. Diziye alıyorum ve daha sonra bunu while ile döngüye sokuyorum. Dolar işareti kat çek diyorum. Eşittir dolar işareti kat sorgu dedikten sonra bunu fetch ile döngüyü sonlandırıyorum. PDO. Hadi ne alıyoruz burada? Fetch action deyip döngüyü sonlandırıyoruz. Şurada açalım, şurada kapatalım. Şuraya bir küçük yazalım. Evet, şu an kaç tane kategori varsa bir tane var, bir tane gelmesi lazım. Evet, bir tane geldi. Çekelim bunun bilgilerini, daha sonra birden fazla ekleriz. Gelelim şuraya. Önce resmimizi çekelim. PHP admin'in içinde PHP taglarımızı açıyorum. Dolar işareti echo, echo dolar işareti neydi? Kat çek. Neyi çekeceğim? Mutfak resimde. Nokta virgülümü koyuyorum. Burada da aynısını alıyorum.
Buraya yapıştırıyorum. Pardon. Yalamadık mı ya? Ctrl C diyorum. Buraya geliyorum. Ctrl C diyorum. Buraya da mutfağın adını çekeceğim. PHP aç kapa echo dolar işareti kat çek neydi? Mutfak adı. Buraya da nokta virgülümüzü koyalım. Ve bir bakalım. Evet. Mutfağımız bu şekilde geldi arkadaşlar. Biraz mutfak ekleyelim şuradan. Neyi eklemişiz? Bu ne? Türk mutfağı. Bunu bir düzenleyelim ilk önce. Listele diyelim. Tek Türk mutfağı olarak. Düzenle. Türk mutfağı. Resmimizi de seçelim. Şunu alalım. Kaydet diyelim. Bakalım. Evet, geldi. Birkaç tane daha mutfak ekleyelim. Arap mutfağı olsun. Seçelim arkadaşlar. Şunu alalım. Kaydet diyelim. Bakalım. Çok iyi, güzel. Bir de İtalyan mutfağı ekleyelim. Ona pizza gider. Güzel bir pizza resmi bulalım. Ben bu siteyi kullanıyorum bu resimlerde. Neredeydi? Şu Pixel. Pixabay. Şuna food diyelim. Bakalım neler çıkacak. Şu pizzayı alalım. Download diyelim. Gelelim şuraya. İtalyan mutfağı resim seç diyelim. İndirenler, şunu alalım. Kaydet diyelim. Güzel. Aşağıdaki hepsi ya. Fiyat istemiyoruz. Şu numaraya da like koyacağım. Kalp işareti koyacağım. Bunu birazdan yaparız arkadaşlar. İtalyan mutfağı, Arap mutfağı, bir de İngiliz mutfağı alalım.
Şuradan resim seçelim. Ya. Şunu alalım. Kaydet diyelim. Yenileyelim. Evet. Şimdi bu kadar yetti. Bir tane daha ekleyelim arkadaşlar. İspanyol mutfağı diyelim. Şunu alalım. Kaydet diyelim. Evet, geldi. Güzel oldu. Evet. Kategorilerimizi de ekledik arkadaşlar. Ön sayfamızı da çektik. Bundan sonraki derslerde mesela ilk önce bir tarifler kısmı olacak. Mesela bir tane yemek ekliyoruz. Yemek Türk mutfağına ait. Ne yemeği yapacağız? Akşam yemeği mesela. Akşam yemeğini seçip ona göre listeleme işlemlerini yapacağız. Mesela buna Türk mutfağına tıkladığımda Türk mutfağına ait kategorideki resim bütün menüleri bu şekilde listelemeye çalışacağım sizlerle beraber. Şu slider'ı da yine böyle yemek ekler gibi, yani tarif ekler gibi yapacağım. Bunun da linkine gideceğiz. Şimdilik bu kadar dostlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.